Detaylıca konuşalım, olur mu? Ben yine Zinde Kal köşemize gidiyorum. Peki kime bağlanıyoruz? Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı, uzman doktor Özlem Köroğlu'na bağlanıyoruz. Hocam merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Nasılsınız? Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Evde misiniz hocam?
Evet, evdeyim.
Evet, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Bütün İslam alemi, çok sağ olun. Bütün İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun.
Çok teşekkür ederiz. Hocam, e, bugün e, aslında çok da konumuzla alakalı bir şey konuştuk biz. E, oruç süresince, oruç tuttuğumuz süre boyunca egzersiz yapmalı mıyız? Ya da egzersizi iftardan sonraya mı bırakmalıyız? Kaç saat ara vermeliyiz? Bunların hepsini sizden dinlemek isteriz.
Evet, Ramazan ayı boyunca da hareketsiz kalmayalım.
Hı hı.
Tabii egzersiz yapalım ama herkes için doğru egzersiz farklıdır. Bunun farkında olalım.
Hı hı.
Kronik hastalık olup olmadığına, spor yapma geçmişimizin olup olmadığına göre uygun egzersiz programlarını hayata geçirmeye çalışalım. Aslında işin en önemli noktası bu.
Hı hı.
Yani eğer bir spor geçmişimiz varsa, düzenli spor yapıyorsak ve beslenme kurallarına uygun olarak iftarımızı, sahurumuzu düzgün bir şekilde, bunlar çok güzel konuşuldu zaten, yapabiliyorsak belli saat e, farkındalıklarını göz önüne alarak egzersizimize devam edebiliriz.
Hı hı.
Ama biraz daha tempoyu düşürerek, sayımızı azaltarak, ağırlıklarla çalışıyorsak ağırlıklarımızı azaltarak, yani yaptığımız süreyi biraz daha kısaltıp dinlendiğimiz süreyi artırarak egzersizlerimize, sporumuza devam edebiliriz.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama kronik hastalıkların varlığında her şey değişiyor tabii. Diyabet, yani şeker hastalığı gibi, hipertansiyon gibi, kalp hastalıkları gibi durumlarda çok daha dikkatli olmakta fayda var. Ee, bu durumlarda da yine hareketsiz kalmasını istemiyoruz biz
Hı hı.
hastalarımızın. Ee, en azından gün aşırı iftardan iki saat kadar sonra ev içinde kısa yürüyüşler şeklinde olabilir. Pilates, yoga gibi, tabii bunun eğitimi daha önceden de alındıysa bu şekilde egzersizler dediğimiz, yani oksijen kullanımıyla yaptığımız egzersizlerin faydası olacaktır.
Hı hı.
Ama
Yani e, hareketsiz kalmayacağız kesinlikle bu dönemde de, değil mi?
tabii, tabii kesinlikle.
Hı hı. Hı. Peki.
Ev içinde de olsa hareketliliğimizi korumamızda büyük faydalar var ama vücudumuzu zorlamadan, kalbimizi zorlamadan.
Hı hı. Evet.
Bunu da şöyle terlememize neden olmayacak şekilde kontrollü bir egzersiz programı uygulayabilirsek kişisel özelliklerimizi de tabii ki göz önüne alarak çok faydalı olacaktır.
Evet. Göz önünde bulunduracağız. Hı hı. Tamam hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Peki aslında e, senin